Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler. Efendim tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuzda hızlı bir şekilde yayın programımıza tekrar devam yine ediyoruz. Gelen yorumlar ve sorular üzerine Koza grubundaki son görüntüyü aktarmaya sizlere çalışacağım. 20 Mart Pazartesi akşamı tekrar birlikteyiz. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de efendim çekince notlarımız var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler efendim diyoruz. Ve hızlı bir şekilde sizlerle Koza Altın ile birlikte başlıyoruz. 20.68'lik fiyatlamadayız. Bugün 22.500'e kadar gittik. %9'a yakın bir ara prim yaptık. %9, %10'a kadar Tavana kadar gittik. Daha sonra tekrar geri çekilerek %10'dan tekrar şu anda eksiye geçmek üzereyiz baktığımızda. Şu anda 20.70'e kadar geri çekildik. Şirket tarafında görüşlerimizde bir değişiklik yok. Önce onu söyleyeyim. Bugün yaşanan gelişmeler tabii çok ciddi bir para girişi tabii ki yaşandı. Bank of America, Halk Yatırım ve Ak Yatırım alımlarda bulundu bugün. Satışlar dağınıktı. Önce bunları tabii ki söyleyebiliriz. Satışların dağınık olduğu, alımların toplu olduğu, çok uzun zamandan bu yana yine gördüğümüz en yüksek para girişini imza atıyoruz tabii ki. Tamam, bunları tabii ki ifade edebiliriz. Değişiklik tabii ki görüşlerimizde yok ama. Yani tamam bunlar iyi hoş böyle ama yani şirkette her ne kadar %10'luk bugün harekette olsa düşen bantlar bellidir. Bak bu bir. Öncelikle şirkette bunların aşılması lazım. Yani gelen hareketler bir şey değiştirmiyor. Ya da şirketin baktığınızda şuradaki mesela ne demiştim sizlere hep 22.500 daha dün anlatmadım mı? 22.300, 22.500 diye ifade ettiğim fiyat yok muydu? Vardı. Vurmadı mı bugün oraya? Vurdu. Dün de anlattım. Yani burası kırılmadıkça yani gelmesi önemli değil. Şimdi daha önce de hep şirket bak burada git gel yapıyordu. Patlattı artık bir kere burayı. Şimdi tekrar içine atmayı denedi bugün. Atamadı, geri çekildi, görüyor musunuz? Yani bir kere bunların artık altına indik. 22.300, 22.500 bak bunlar çok önemli fiyatlamalar. Daha önce de aktardığım hepimizin ezbere bildiği fiyatlar bunlar. Buraya bugün denendi, kırılamadı. Yine düşen trend devam ediyor. Yani 24 mesela 500'lerin hala bu şirket altında örnek. Mesela bunların üzerine çıkmadıkça, bu düşen bandı kırmadıkça bu şirkette bir şey ifade edemeyeceğiz. Mesela bugün de vurduğu yer burası oldu. Bunlar aşılmadıkça yani biz şunları kırdık, artık geçtik şunları diyemiyorsak elde edilecek bir veri yok. Yani hareketler suni, gerçek değil. Bunu unutmayın. Eğer hareketler gerçek olsaydı gittiği zaman oradan düşmezdi. Orada dururdu, kalırdı. Unutmayın. Ama kalmıyor. O yüzden dolayı istikrar olmadığı gibi hareketler suni. Bu da hala bizlerde bir fikrimizde, görüşümüzde bir değişiklik olmadığını 22.300, 22.500'e vurduk, kıramadık, geri çekildik. Ki kırsa bile hala uğraşacak mesela. Örneğin yine aklınızda bulunsun bak. Onu da anlatamayız. 23.500, 24'lü bak fiyatları haberiniz olsun. Bak bunlar kırılması lazım, şart. Bu şirket 23.500, 24'lü fiyatların üstüne atmadığı müddetçe anlatabileceğimiz bir koşul yok bizim. Bak bunların hepsinin altına ise hep dalgalanma devam edecek, unutmayın. O yüzden RSI'deki düşen hala baktığımızda bugüne devam hala ediyor. Değişiklik yok. Yine bugün baktığımızda 2800'lük mevcut fiyatlamasıyla aylık pivotun altında. Yine bakıyorsunuz efendim bugün de incelediğinizde 10 günlük, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortalamasının hala altında olmaya devam hala ediyor. Hala indikatörün altında düşen trend devam ediyor. Yatay bölgenin altındayız. Doğru mu? 9 tane koşul yok mu? Var. 9 tane koşulun hala altında olduğumuzdan dolayı dalgalanma devam edecek. 22.300, 22.500 yine gelebilir. Bu böyle sürecek yani değişim olmayacak. Anlattığımız şey bu. Hep böyle dalgalanmalar söz konusu yani. Anlattığımız mesele bu. Hala burada dalgalanmaları anlatacağız. Üstte 23.524. Altta efendim fiyatlamalarımız belli. 19.500 fiyatlaması, 19.500, 19.600 fiyatlamasını izliyoruz. Dalgalanmanın bir süre daha böyle devam edeceğini, net bir şekilde bir kırılım görmedikçe bunların her biri suni, düşüş de suni, yükseliş suni, böyle dalgalanma devam ediyor baktığımızda.
Bakıyorsunuz 39'lu fiyatlardayız. Zaten 43-44'lü bandlardan bu yöne bir hep ne diyoruz? Anlatıyorum sizlere. Şirket tarafında buradaki noktaların efendim altındaysak eğer şirket tarafında herhangi bir şekilde bir şey beklemeyin diye. Hani artık yön desteklere doğru açıldı diye. Neydi beklentimiz? 39.400'dü. Oraya geri çekildik. İşte onların şu anda altına iniyoruz. Hala bir değişiklik yok tabii ki görüşlerimizde. Hep aşağısını istiyoruz. Özellikle 39.400'ün de dün de anlattım. Eğer altına iner ve 40'lı fiyatların üstünde kapanışta eğer yapamazsak bu süreçte, bu hafta içerisinde işler bu sefer iyice değişecek. Çünkü işler nasıl değişecek? İyice bu sefer destek yönüne eğilim aradığını, iyice desteklere doğru geri çekimlerin olma olasılığının ciddi oranda yüksek olduğunu anlamaya başlayacağız. 39.400 çünkü patlarsa, 40'ların üstü fiyatlamaya olamazsa zaten 43-44'ün altındayız. Değil mi? Yatay bölgenin hep üstünde kaldığımız bölgenin altındayız. Bir. İkincisi bu sefer 200 günlük ortalama ve psikolojik fiyatlar patlayacak. 2. Üçüncüsü 10 günlük, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük ortalamanın artık altındayız. RSI'deki düşüş yönü eğilim devam ediyor. İndikatörlerin altındayız. Haftalık pivotun altındayız. Aylık pivotun altındayız. Nereden bakarsak bakalım her şeyin altında kalmaya devam ediyoruz. Düşen trend bak buradan devam hala ediyor. Burası kırılamıyor 43'lü bantlarda, doğru mu? Bakıyorsun yok. 12 tane koşul var, 12'sinin de altında. Hemfikir miyiz? Matematik belli, teknik belli, fiyatlar belli, her şey açık ve net. Bak biz buradayız şu anda. O yüzden şirket tarafında bunların hepsi var olduğundan dolayı hala 43-44'lerin üzerine yerleşmediğimiz müddetçe de bir değişim beklemediğimizi, 39.400 bekliyorduk geldi. Bunların altına eğer kalmaya devam edecek olursak şirket tarafında bu sefer aşağıdaki destekleri, yani 36 lira 70 kuruş gibi belli başlı 36.500, 37 gibi o bölge aralığını tartışmaya başlayacağımızı ifade ederiz bilginize. Oraya doğru şirket kapı aralamaya başlıyor artık. İpek 30'ların altına inmemeli, her zaman 29.500'lü fiyatların üstüne kapatmalı. Bunların eğer altına inerse destekler patlar ve destekler patlarsa da şirkette geri çekmeler ortaya çıkar. Bu da bizlere 27 lira efendim 80 kuruş 28, ardından 27.400'e doğru bir hareketlilik anlamına gelebilir diye ifade etmekteydik ve bugün de o fiyatların geldiğini sizlerle birlikte görmekteyiz. Maalesef şirket tarafında elimizdeki koşullar incelendiğinde her geçen gün zayıflama devam ediyor. Şirket tarafında bu bölgelerin altında kaldığımız için, yani bakın şuradaki yatay bölgenin altında kaldığımız için şirket tarafında bir değişim göremedik. Bak yine en başta döndük yine, bak yine aynı şeyi yapıyoruz. Geri doğru çekiliyoruz farkındaysanız. Bu yüzden 27.400'e doğru geri çekimi hala bekliyoruz. Zaten 28 bekliyorduk, geldi. Şimdi 27.400'e son fiyat olması lazım. Eğer orası da patlarsa daha fazla anlatacağımız bir şey kalmaz geriye. Bilginiz olsun, bunu tekrar söyleyeyim. Hala 30'un altında kalmayan mümkünse bir ipek enerji istiyoruz ve 28'e desteğe doğru indik. Son destek 24.400. Başka da fiyat kalmadı elimizde. Eğer orası da patlarsa şu anda baktığımızda 30 lira fiyatının altında olan 28 desteğinin altına inen sürekli değer kaybı yaşayan bir RSI var. İndikatörlerin altında, haftalık aylık pivotların altında, 10 günlük, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortamın altında. Bakıyorsun bir de eğer 24.400'e patlarsa bu sefer 11 tane koşul ortaya çıkar. Unutmayın. O yüzden şu anda 10 tane koşulun altındayız. Bir tek geriye 11. koşul kaldı. O da 27.400.
O da patlamaması lazım. 2400'e düşse bile tepki yapıp 30'ların üzerine istikrar şart. 30'lar olmadıkça 30'lu fiyatların üzerine yerleşip kalmadığımız, tutunmadığımız müddetçe herhangi bir değişim maalesef ifade edemeyeceğiz. Sizlerle birlikte bunu tekrar ifade etmiş olayım yine sizler için. Olay bu şekilde efendim, bilginize bir değişiklik olursa aktarırım. Olay bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Koza Altın, Koza Anadolu ve İpek Doğal Enerji şirketindeki son görüntüyü incelemiş yine birlikte olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hayırlı işler, bol kazançlar efendim hepimize. İyi akşamlar, hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.